Herkese merhaba, karşınızda Sırma Churchill. Rahmetlinin viskinin üzerine bunu içtiği rivayet edilir. Bunu içermiş, ondan sonra Winston Churchill olduğu için Estağfirullah deyip savaş planları yaparmış. Nazi mazi dövme planları yaparmış. Kapağın rengine bayıldım. Bir saniye. Açıyoruz. İçiyoruz. İnanılmaz yoğun bir limon kokusu var Churchill'in. Gayet güzel. Yani bildiğiniz Churchill. Yani evde yaptığımızdan farklı değil. Bence. Bilmiyorum. Ee, Winston abi sever miydi? Emin miyim? Değilim. Bir de şimdi ben bunu çok doğru derecelendiremiyorum. Çünkü ben bugün hiç ne viski ne brandy, hiç öyle şeylere elimi sürmedim. Tamamen tertemiz ayık kafayla size bu incelemeyi yapıyorum ama yeterli şartları şey yapıyor. yedi diyelim ya.